Nepal son 30 yılın en büyük havacılık faciasının şokunu yaşıyor. 72 kişiyi taşıyan yolcu uçağı düştü. 68 kişi yaşamını yitirdi. Kazanın son görüntüleri de ortaya çıktı.
68 kişinin yaşamını yitirdiği kazaya dair yeni görüntüler ortaya çıktı. Başkent Katmandu'dan havalanan uçak iniş için alçalmaya başladıktan sonra dik bir vadiye düştü. Uçak parçalara ayrıldı, alevler içinde kaldı. 72 kişiden 68'inin ölümü doğrulandı. Nepal son 30 yılın en ölümcül uçak kazasının şokunu yaşıyor. Yeti Airlines'a ait ATR-72 tipi çift motorlu uçağın enkazında arama çalışmaları sürüyor. Sis nedeniyle çalışmalara sık sık ara veriliyor. Uçağın iki kara kutusuna da ulaşıldı. Uçağın düşmesinden dakikalar öncesinde çekilen yeni görüntüler ortaya çıktı. Uçağın iniş için alçalmaya başladığı anlarda bir yolcu tarafından kaydedilen görüntülerde sert bir sarsılma sonrasında yolcuların çığlık atmaya başladığı görülüyor. Telefon daha sonra düşüyor ve sonrası sessizlik. Kazanın ardından ortaya çıkan üzücü hikayelerden birinin sahibi ise yardımcı pilot Anju Kativada. Kativada'nın 16 yıl önce pilot olan eşini uçak kazasında kaybettiği ortaya çıktı. Eşinin de Yeti Hava Yolları'na ait bir uçakla kaza yaptığı, ölümünün ardından sigortadan kazandığı parayla pilotluk eğitimi aldığı belirlendi. Kazada hayatını kaybedenlerden birinin de 33 yaşındaki Rus seyahat bloggerı Elena Banduro olduğu öğrenildi. Banduro'nun son yolculuğuna çıkmadan önce sosyal medyada paylaştığı selfie ortaya çıktı.
警车，有消防车。
Kazanın ardından ülkede ulusal yas ilan edildi. Nepal Başbakanı soruşturmanın sürdüğünü duyurdu. Arama kurtarma çalışmalarına destek istedi.